Değişen toplumlarda e, yeniden e, adeta dirilişi tasvir etmek amacıyla e, müzelerin kalıcı olduğunu vurgulamak mottosuyla hazırlamış bulunmaktayız. Sanatın ve sanatçının ölümsüz olduğu bu dünyada kadim şehir olan Kayserimizin kültürel yolculuğunu e, müze müdürlüğü olarak e, bağlı müzelerimiz ve ören yerlerimizle birlikte temsil etmekte, gelen misafirlerimize bu görkemli kültür mirasını anlatmaya çalışmaktayız.
Şöyle. Evet Sayın Valim, e, kıymetli müdürlerim, e, kıymetli hocalarım, değerli öğrenciler, değerli misafirlerimiz, e, hoş geldiniz, hepiniz şeref verdiniz. E, biraz önce müze müdürümüz de bahsetti. Müzeler Haftası kapsamında bu hafta çeşitli etkinlikler planladık. Ancak ben haftanın ötesinde biraz da aslında şehrimizin, medeniyetler şehri Kayserimizin değerleri üzerine kısaca şöyle birkaç kelam etmek istiyorum. Malum biliyorsunuz şehrimizin Kültepe gibi önemli bir değeri var. Kültepe Kaniş Karum. Burada e, rahmetle anmak istiyorum. Profesör Doktor e, Tahsin Özgüç hocamızın bin dokuz yüz kırk sekizde başlattığı kazılar günümüzde sonrasında e, Kutlu Emre hocamız Profesör Doktor ve sonrasında şimdi de mevcutta da Profesör Doktor Fikri Kulakoğlu hocamızla da devam ediyor. Şimdi Kültepe'ye şunun için ayrı bir e, parantez açmak istedim. Biliyorsunuz Kültepe'de çıkan şu anda eserler ve Kültepe'de yapılan kazılar şehrimiz tarihi bizim en eskiye götüren noktalarımızdan birisi ki şu anda yedi bin yıllık bir tarihimizin bir evrelerinin başlangıç noktalarını orada görebiliyoruz ve sonrasında e, tabii ki şu anki yapılan kazılardan bahsediyoruz yedi bin yıllık. Bu kazılar ilerledikçe bu süreç belki çok daha geriye gidecek ki çünkü biliyoruz her yıl yapılan kazılarla biz daha öncesinde altı bini zikrederken şu an yedi bin yıllarından konuşuyoruz ve bu çalışmalar daha da şehrimiz tarihinden yeni veriler ortaya koyması anlamında önemli. Şimdi e, Kültepe'de birçok eser var. Onlar e, burada tabletler özellikle o dönemin tarihiyle ilgili, o dönemin yaşamıyla ilgili ve bunun dışında taşınır diğer kültür varlıkları bize çok şey öğretiyor. Ama sadece tabii orayla sınırlı değil. Şehrimiz medeniyetler şehri dedik, çok farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Burada baktığımız zaman müzemizi gezdiğinizde siz işte dediğim gibi Kültepe'den çıkan yani Asur ticaret kolonileri çağından Hitit, sonrasında e, Tabal Kralı ve birçok medeniyet, Roma, işte Helenistik dönemler ve mesela Türk dönemine geldiğimizde de çok sayıda eserimiz burada sergileniyor. Biz burada müzelerde işte şehrimiz tarihini okuyabiliyoruz. Yani müzeye ilk girdiğinizden çıkış noktasına kadar kronolojik bir sıralamada şehrimizde yaşayan medeniyetler yaşamı nasıldı?
Neyi kullanıyorlardı günlük hayatta taşınır olarak? Ve e, bize gerçekten sanatını da anlatıyor. O döneminki sanatında ulaştıkları nokta nedir? O anlamda çok değerli. Tabii ki sadece müzeler günümüzde e, arkeoloji, etnografya ve gibi çeşitli adlandırmalar var ama obje ve tema üzerine de müzeler biliyorsunuz. Pul Müzesi işte e, gibi birçok müzeler de mevcut. Yani bunlar giderek de artıyor. Şehrimiz müzeler şehri. Ee, ve e, burada hem bakanlığımızın, hem Büyükşehir Belediye'mizin, hem Talas Belediye'mizin olmak üzere e, çeşitli müzeleri var. Ben bu hafta kapsamında e, tarih ve kültür seven herkesi e, müzelerimizi gezmeye, e, görmeye davet etmek istiyorum. Bugünkü etkinliğimizde de burada şu anda e, Erciyes Üniversitemiz Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından hocamızla beraber öğrencilerin hazırlamış oldukları e, burada eserler mevcut. Bu serginin açılışını yapacağız. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Çok e, güzel örnekler. Bunlar da zaten e, günümüzle anlamlı, yani Müzeler Haftası'yla anlamlı eserler. Niye derseniz hem kendi burada Kayseri şehrimizdeki müzemizde bulunan eserler ve bunun dışında da ülkemizin çeşitli noktalarından medeniyetlere ait eserlerin burada tasarımlarını arkadaşlarımız yapmışlar. Birazdan bundan sonra da konserimiz olacak. Ben geldiğiniz için başta Sayın Valim sizler ve e, Hazirun'a çok teşekkür ediyorum. E, emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buyurun hocam. Hocam siz olmadan evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Onu figür olarak ele aldım.
Sayın Valim, şimdi mesela boğa figürünün en çok gördüğümüz noktalardan birisi Çatalhöyük. Çatalhöyük'teki o bizim evlerde özellikle tavanda açılan bir açıklıktan girilen bir evlerin özel köşesinde boğa figürleri yapılmış. Daha sonrasında mesela bizim Türk döneminde de Selçuklu sanatında da biz boğa figürlerini görebiliyoruz. E işte kesilmiş örnekler de var, <laughs> olmayanlar da var bu şekilde. E, ama birçok medeniyette arkadaşımızın da bahsettiği gerçekten e, boğanın e, çeşitli anlamları mevcut. Ama mesela Çatalhöyük'te bu çok bariz bir şekilde evlerde özellikle duvarlara farklı şekilde birden fazla boğa başları. Evet.
Sayın Valim hoş geldiniz. İrade taşıyıcısı isimli çalışmamda ayakkabı figürünü kullandım. Ee, dokuz dört metre bir kadının gücünü temsil etmektedir.
Teşekkür ederiz. Modern kibele gibi bir şey olmuş.
Hoş geldiniz. Ee, Pascal, Paskalya Adası heykellerinden muayeden esinlenerek yapılmıştır. Bunun amacı da e, halkın atalarına onurlandırmak, saygı duymak olarak biliniyor.
Teşekkür ederiz. Size sağlık.
Sanki şey Afrikalı çalışmalar var. Onları mı
Müzemizde de benzer Afrika menşeli olmasa da benzer uzun bir seramik vardır. Hatta size göstereyim.
İrem Su Kalmaz. Ee, Erciyes Üniversitesi Heykel Bölümü okuyorum.
Nerede öğrencisiniz?
Birinci sınıfım.
Tamam. Nereden geliyorsunuz? Şehir.
Ankara'dan geliyorum.
Peki e, kaç yıldır bu çalışmaları yapıyorsunuz?
Daha yeni başladım. Ee, hocamızın yardımıyla daha yeni başladık. Ee, küçük küçük başladık. Bu şekilde e, büyük büst yaptım.
Kimdir bu?
Bu ben e, Roma dönemi büstlerini inceledim ve doğaçlama bir büst yapmak istedim. Bu şekilde.
Peki e, ne kadar sürdü? Hangi malzemeler kullandı?
İki hafta sürdü. Ee, kil, alçı vesaire bu malzemelerle oluşturdum.
Sergi ne zaman başladı? Ne kadar açık kalacak?
Efendim?
Sergi ne zaman başlayacak? Ne zaman açık kalacak? Kaç parça eser var?
Ee, bir parça eserim var benim. Sergi sanırım dört gün sürecek. Tam emin olmamakla birlikte. Bu şekilde.
Öncelikle e, böyle bir çalışma yapmamın sebebi şimdiki hem geçmiş hem günümüzü yansıtan e, kaftan modelini yapmayı düşündüm. Hem e, Anadolu'yu yani Osmanlı tarihini yansıtan, genel olarak geçmişten günümüze Mezopotamya'dan gelen e, geleneklerden ve ahşabı seçme sebebim şöylelikle e, hem sıcak tonlarda hem de e, ahşap bizim kültürümüzde de e, yer almış bir malzemedir. Sandık olsun ahşaplarda ya da ama ben bunu heykelde e, tercih etmeyi düşündüm. Böylelikle bir çalışma yaptım.
Bölümünüz, okulunuz, sergi
Ayağınız. Evet, ikinci sınıfım. E, Erciyes Üniversitesi Heykel bölümünde.
sizi tanıyalım.
E, ikinci sınıf okuyorum. E, böyle e, şöyle söyleyeyim, bölümümü kendi isteğimle seçtim. Kendim tercih ettim. E, hem böyle bu sergiye katılma sebebim de e, nasıl anlatsam, böyle unutulmuş eserlerimizi ya da toplumumuza yansıtmak istedim. Yani e, bir bilinç oluşturmak istedim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, Nisanur Yüksel, Erciyes Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, burada Arkeoloji Müzesi'ndeki çalışmalarımızın e, ya bir kopyasını yapıyoruz aslında, bir e, yedeğini diyeyim. Ben e, büstsüz kadın, e, taçsız kadın olarak da geçiyor heykel. E, Roma dönemine ait bir çalışma. Buradaki e, togalı kadın heykeli olarak da geçiyor aynı zamanda müzede. E, hani Roma döneminde e, bu dönemlerde hani böyle kafasız büst, sadece hani e, büst olarak değil de E, Helenistik dönemlerde vesaire hani bu kumaş detayları, işte el detayları, kafasının olmamasının e, belli başlı sebepleri. E, bunlar e, hepsini ön plana çıkarıyor müzede. E, burada e, biz teknik olarak e, alçı, ki- ilk önce kil aşamasını yapıyoruz. Daha sonra e, kalıbını alıyoruz önlü arkalı. Dolu döküm yapıyoruz. Daha sonra da boyuyoruz bunları. Sonra çalışmamızı çıkarıyoruz. Böyle.
Ee, ismim İrem Nur Kafdağı. Burada e, daha çok bizim yörelerden anlatmaya istedim. Ee, Selçuklu Devleti'ne ait Bizans'tan, Osmanlı'dan gelen bir kültür gibi bir şey, batıl inanç gibi bir şey. Doğu ve Batı'yı temsil eder, hem de yeryüzüyle gökyüzünü temsil eder. Ve ayrıyeten gökyüzünden yeryüzüne hem maddi hem manevi bir şekilde destek verdiği düşünülüyor. Ee, güçlülüğün sembolisi anlamına gelir.
Ne kadar sürdü? Neyle yaptınız?
Alçı, kartonpiyer alçıyla yaptım. Ee, kalıp çıkarttım. Bir üç iki hafta sürdü.
Başka yaptığınız bir şey var mı?
Başka yaptığım e, anatomi çalışmıştım. Büst var. Ee, öyle.
Sizi tanıyalım.
Ee, Ben Fatma, e, boğa heykelini yapmak istemiştim. E, boğa figürü e, geçmişten günümüze e, bereket ve gücü simgelemektedir. E, boğa yalnızca bir hayvan değil de tanrısal bir varlık olarak görülmektedir. Aslında insanlarla Tanrı arasında bir bağ olarak da görüldüğü için boğa figürünü ele almak istedim.
Neyle yaptınız? Ne kadar sürdü?
E, alçı döküm, boş döküm ile yaptım. Ee, yaklaşık beş günümü aldı. Önce kil ile modelajını yaptım. Sonrasında kalıbını aldım. Sonrasında döküm aşaması oldu.
Başka yaptığınız bir şey var mı?
Efendim?
Başka yaptığınız bir şey var mı?
Yok, başka yaptığım bir şey yok. Bir boya aşaması oldu. Onun dışında bir aşama yok.
Sizi tanıyalım.
Ee, ismim Fevziye Nur, uzman, heykel bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, irade taşıyıcısı e, çalışmamda kil ve kalıp tekniği kullandım. Kadının omuzundaki e, yük, kadının gücünü temsil etmektedir. Teşekkür ederim.
Ne kadar sürdü?
Ee, yaklaşık iki gün içerisinde kalıp ve teknik kullandım.
Başka bir yaptığınız eser var mı?
Ee, var evet ama okulda. Yani burada değil.
Yeliz Edizdağ, birinci sınıf heykel öğrencisiyim. Ee, eserim Paskalya Adaları'ndaki Moai heykelinden esinlenerek yapılmıştır. Ee, bunun amacı atalarına saygı göstermek e, olarak biliniyor.
Ne zaman başladınız?
İki gün sürdü yapımı. Evet, yaptığım şeyler var ama şu an sergide değil. Sadece bunu sergiye getirebildik.
E, adım Erva, soyadım Zedelenmez. Erciyes Üniversitesi Heykel Bölümü birinci sınıfım. E, Müzeler Haftası Herakles yaptım. Biz aslında e, Latince olarak Herkül olarak biliyoruz. E, bu eseri yaparken benim dört haftam sürdü. Ayrıyeten okul günlerim dışında da bu heykeli yapmaya devam ettim. E, o şekilde. E, Miti şöyle size biraz daha Herakles'i tanıtabilirim. Saçlarının e, kıvırcık ve sakallarının kıvırcık olmasının onun ne kadar güçlü ve ne kadar e, bir kahraman, kahraman olduğunu gösteriyor. Vücut hatlarının da belirgin olmasının sebebi onun tekrardan e, ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar iyi bir kahraman olduğunu gösteriyor. Biz genelde e, mitolojik olarak onun e, Yunan tanrısı mitolojik. Ee, onun işte yarı tanrı, yarı insan olduğunu biliyoruz ve kahramanlıklarını, savaşlarını biliyoruz. O şekilde. Teşekkür ederim.
Ee, ismim Nur Cıngıllıoğlu. Ee, Güzel Sanatlar Fakültesi e, Heykel Bölümü öğrencisiyim. Birinci sınıf. Ee, Arkeoloji Müzesi'nden eserler e, yap- ya- yaptık, esinlendik. Kasa, Kasede e, Mazıka Kralı, Kayseri'nin ismini aldığı eser. Ee, çok eski çağlarda Roma döneminden kalan bir eser kendisi. Ee, defne yaprakları saçındaki, e, ilhamını yüzündeki yuvarlak e, kıvrımlardan e, almış. O, o döneme ait bir eser. E, sadece Kayseri civarlarında çıkmış. Sergimiz bugün açıldı ama e, dört hafta kadar hazırlık aşamamız vardı. Dört hafta sürdü hazırlanmamız, eseri yapmamız. E, güzeldi, çok keyifliydi. Yani böyle bir alan içinde Arkeoloji Müzesi'nde sergilemek bize ayrı bir keyif verdi. Yani çok da keyifli yaptık. E, toplamda on öğrenciyiz. E, yani arkadaşlarımız e, muhtemelen on iki eser falan çıkardı. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Adım Reyhan Yıldız. Güzel Sanatlar Fakültesindeyim. Heykel bölümü birinci sınıf. Ee, Ben Yunan mitolojisinde e, bir tanrı yaptım. Kendisi Zeus. Ee, Gök ve hava tanrısı, adaletin tanrısı. Bu şekilde. Ee, Alçı kalıp ile yaptım. Farklı bir teknik kullandım. Ee, Bir hafta sürdü. Bu şekilde. Efendim?
E, tabii e, dönem boyunca farklı farklı çalışmalarımız var. Alçıdan, ahşapla da ilgilendim.
İsmim Fatma Nur Koşar, Erciyes Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ben e, Afrodit ve Ares'in oğlu e, Eros'u yapmak istedim. Kendisi aşk tanrısı sembolünde bir betimleme olarak mitolojikmen bir tanrı vasfında geçiyor. Kendisinin sembolik olarak ok ve yay ve e, Yunus gibi birçok sembolize e, ettiği şeyler var ve kendisi güzellik ve savaş tanrıçasının oğlu ve doğarken aslında bu formü e, ikinci formu, yani klasik mitolojideki formülü. İlk mitolojideki formülü de daha çok bebeksi ve daha çocuksu olarak geçiyor. Bu e, doğarkenki halinde aslında çift cinsiyetli olarak yaratıldığı söyleniyor. Ama şu an karşınızda gördüğünüz e, daha çok genç hali. Teşekkürler.